Arkadaşlar herkese selam. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umuyorum. Yine bir Bulgaristan videosuyla karşınızdayız. Karşınızdayım. Çırpan'dan çıktık. Çırpan'dan malımızı yükledik. Şimdi neredeyiz? Stara Zagora'dayız. Gümrüğümüzü yaptırdık. İstikamet Kapıkule. Kaptan Andrevo. Kaç araba çıktık? 10 araba çıktık. Bakalım soldan gelen yok gibi. Yapıştır Mehmet Ali. Yapıştır kaptan. Aynalar pislendi. Temizledik temizledik. Bir yağmur yağıyor, bir şey yağıyor. Yağmur yağmıyor ya. Toz yağıyor bildiğin. Arabayı da daha yeni temizlettik. Ma yolda sinekler var, şeyler var. Leş gibi oldu anasını satayım arabası gene. Şimdi Kaptan Andrevo'ya giderken köy yollarından geçeceğiz. Köy yolları dedim. Açayım bir çekivereyim dedim. Kaptanımız Mümin abi bayağı bayağı bir gidiyor ya. Onda Scania var. 450'lik Scania var ama Scania. Adı üstünde Scania. Hep bizim araba Antalya oluyor. Mercedes. Ayağım neredeyse tapakaz gideceğim. Neredeyse yok. Yürümüyor. Bakalım bu çekiyor mu? Bakıyorum kapanıyor arada sırada. Şöyle yapsam bunu azıcık da aşağı eğdirsem. Böyle açı daha iyi olmuştur. Umarım. Bizde böyle ya. Salı günü geldik. Salı günü kapıya geçtik. Gittik Plovdiv'den gümrüğümüzü açtırdık. Gümrüğümüzü açtırdıktan sonra eski Haskovo yolundan giderken köylerde malı boşalttık. Ya patron dedi, sen dedi yürü doğru git Çırpan'a. Çırpan dedi malın hazır. Hemen dedi o gün dedi sen de çıkacaksın 10 arabalan beraber. İyi tamam abi dedim. Dedim gidivereyim abi. Ne ama problem. Bir gittim bir vardım oraya. Orada hanımefendiler var. Sekreterler var. Neyse kantarımı yaptırdım. Boş kantarımı. Dediler seni yüklemeye cuma günü. Dedim olamaz.
Kesinlikle olamaz. Ama oluyormuş. Neyse, aradım patronları. Ya dedim, aga dedim böyle böyle. Bu dedim geldim dedim. Hanımefendi dedim. Sekreter bayan. Dedi seni yükleme dedi. Cuma günü dedi. Diyor cuma günü ise cuma günü o zaman diyor. Yapacak bir çare yok diyor. Ya aga olur mu öyle şey? Siz bana ne dediniz? Daha İzmir'deyken çıkın çıkın gidin. Sen dedi çık çık dedi git dedi. Sen dedi salı günü yüklemem var dedi. Ona dedi yetiş. Abi yetişen de o gün çıktım. Hatta önümdeki Scania kullanan Memin abi o da şeydeymiş. Ukat'taymış dedi. Gülüm dedi. Ben dedi yarın çıkacağım. Yarın dedi işte pazar akşamı çıkacağım. Şimdi dedi sen dedi cumartesi günü çıkacaksın oradan dedi. Aa dedi 28 kilometre kuyruk verdi. Sen şimdi dedi 28 kilometre kuyruktan gireceksin diye söyledi. İşte dedi de çıktı. Hani bir vardım sınıra. Akşam 6'da bir çıktım. Sabah saat 3'te şeye vardım, sınıra vardım. Kuyruğa vardım yani sınır dediğim. Aga bir vardım 26 kilometreden başlıyor. 26 kilometre. Eyvah eyvah. O oğlum bu ne lan? Ulan böcek girmiş ana satayım enseme. Nereden girmiş bu böcek? 26 kilometreyi yaklaşık 25 saatte bu şeye geldim. GTA Park'a girdim. 25 saatte neyse şeye girdim, parka girdim. Okuttum şeyi. Verdikleri kartı okuttum. 12 saat yok, 12 saat değil. 11,5 saat hani şey verdi. Hani çıkış tahmini çıkış süresi verdi. Ama dediği gibi tahmini 11,5 saat oldu. 18,5 saat. 18,5 saatte bana çıkış geldi. 7 saatte de işte akşam 11'de de çıkış geldi. Mesaj zil çaldı. Hemen çıktım saat 11'de. Türkiye saatine göre sabah saat 5'te sınırı geçtim. Ama Bulgar saatine göre sabah saat 4'te geçtim abi. Oradan da gittik. Yallah Plovdiv. Beklemiş olduk ya. Çırpan'da boş boş da beklemiş olduk işte. Salı. O gün günlerden salı, çarşamba, perşembe, cuma. 3 gece kalmışım ben.
Bu 3 gece boyunca hep kendi cebinden gidip yiyorsunuz. Öyle. Bu işler stresli işler. Seninle sonra görüşeceğiz. Yastrebo. Yastrebovo. Yastrebovo. Ya geldik. Burada köy işlerinde 50 veriyor. Bazen polis oluyor. Ablalar. 112 kilometre sınır alıyor. 112 kilometre baya fazla. 112 kilometre gideceğiz. Yaklaşık köy yollarından da bir 30 kilometre kadar köy yollarından gideceğiz. Bu Kaptan Andrevo'da yaklaşık parka girdiğimizde eğer sıra mıra yok dediler. Kaptan Andrevo'da yaklaşık 12 saatte çıkış mesajı geliyormuş. İşte saatimiz kaç? Bulgaristan saatine göre 6:10 var. 6:10 gar 7. Biz 8'de Kaptan Andrevo'ya varsak 12 saatte mesaj geliyor dediler. Sabah 8'de mesaj gelse 5 saatte kapıya geçecek. 5-6 saatte. 5 saat diyelim kapı. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2 desek. Gece cumartesi gece 12'de 11, 12 gibi Allah'ın izniyle kazasız belasız cezasız İzmir'de oluruz. Tahmini. Tabi bu kapının durumuna bağlı. Çoğunlukla kapılarda gece vakti kimse çıkmıyor. Sen geç abi. Yallah. Eğer kimse çıkmıyorsa bu sefer tahmini çıkış süresi, yani zil daha da çalabiliyor. Erken çalabiliyor. Arkadaşlar yakında yeni bir video çekeceğim. Bu ne videosu? Tıra başlayacak olan abilerim, ablalarım, kardeşlerime bir ön hazırlık mı diyeyim, tanıtım videosu diyeyim. Öyle bir video çekeceğim. İşte bu tıra başlarken hangi evraklar gerekiyor? Bu tıra başlarken nelere hazırlıklı olmalısınız? İşte bu tırcılığın olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir? Onlar hakkında bir bilgi vereceğim ilerleyen videolarda.
Tabi bu sırada belki şirket de değiştirebilirim. I don't know. Sen de geç babo. Geç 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 geç. Gelen giden yok. Sen geç. Abi sana sinyal veriyoruz. Geç diye bak şimdi. Amca. Bu Kırcaali'li amca. Babo sana geç. Sana da sinyal verdim. Yallah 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 yallah. Yallah. Arabada rotarder olmaması vallahi çok kötü. Osuruktan bir dep var. Dep yani egzoz freni. Vallahi depeyi çeksen bile yokuş aşağı hızlanmaya devam ediyor. İşte osuruktan bir şey, dümenden bir şey. Haskov. Ya. Haskov'a doğru gideceğiz biz. Hocanın mekanı bura. Ya. Hoca Papaz Efendi. Papaz Efendi'nin mekanı. Şurada bir kontrol edeyim. Çekiyor mu daha bu? Oo, çekmeye devam ediyor. Bakınız leylekler gelmiş. İşte bu Mart sonu Nisan başı leylekler yerlerini alıyor. Bu da ne demek? Baharın gelişi demek. Bahar geldi, hoş geldi. O öbür tır dayandı arkama da. Hacı abi vallahi benim tır bu kadar gidiyor ya. Arkadaşlar bu kameram kapanıyor sürekli ya. Sözde GoPro aldık. Hani bu işe başladık, video çekeriz falan fıstık niyetine de abi kamera çok kapanıyor ya. Şuradan mapa girelim. Şimdi bu zavoylara geldik. Yani virajlara geldik. İnşallah gün gelecek biz de kaynağı bir Volvo'ya bineceğiz inşallah. Wait, sen nesin be? Yanıyor ışıklarına.
Abi Daf, sen beni sollayıp nereye gideceksin zaten? Önünde bu konvoy var ha. Arkadaşlar camımın kusuruna bakmayın ya. Abi temizliyorum temizliyorum, bir kuş, bir sinek sürüsü bir geliyor, mahvediyor camı. Sonra aha böyle su fışkırttırıyorum böyle böyle böyle. Geçmiyor be arkadaş, ne yapayım şimdi ben? Evet buna be. Geçmiyor arkadaş de. Bundan fazla geçmiyor. Gene battı hatta. Arabalara bakın, bunlar hepsi hurda hurda. Satış yeri de var, şey de var. Bunlar para değil, para para. Radio'ya geldik. Radio. Radio Evo. Buralarda hep köy. Anam kızan kaç kenara araba. Ey. Wait. Bunlar okula çıkmışlar. Ana bak, leylek gelmiş. Baharın simgesi. Orada bir şey var. Okul, kasislere geldik. M-Trans'ın arabası önde. Merhaba Mike. Hoppa. DAF CF geliyor. Oo. Odun yüklü. Merhaba dayı. Adam gidiyor. Yükleme sırtına odunları. Ulan biz yanmışız ya. Zenci olmuş kana satayım. Bakayım valla az buçuk var. Dayı. Viknetimiz çalışıyor mu? Tol çalışıyor. Otele bak, restoran otel.
Böyle arkadaşlar. Yoldayız, yol gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz. Git gel, git gel. En sonunda başladığımız noktaya tekrardan geri dönüyoruz. Süreç bu şekilde. Acıktık da Mümin abiyle bir sabah bir kahvaltı yaptık. Sabah dedik neredeyse öğlen vakti. Ondan başka bir şey yemedik. Saat 6 oldu. Şimdi parkta da sıra yokmuş. Parka gittik mi ya orada restoranda yeriz veyahut da fasulye konservesi var. Hemen bir sucuk, sucuğu, Bulgar sucuğu böyle kıt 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 kıt. Yanına lütfen salça. Oh mis kebap. Ondan sonra afiyet olsun. Ondan geldik biz şeylere. Dik yokuşlara geldik. Burası birazcık fena. Ya ananı nereye solucanı koyayım? Nereye solucanı amına kodum sala. Tövbe tövbe, bak şimdi gene beni küfür ettiriyor. Osuruk senin de bu
Osuruk.
osuruktan depin var ya. Sanki biz keyfimizden yavaş gidiyoruz anasını satayım. 24 ton mal var ya. Geç kardeş, sana geçeceksen geç, bak sana şey verdim, sinyal yaktım sana. Ne gelen var ne de giden. Abi tutmuyor tutmuyor. Yokuş aşağı tutmuyor. Ananı sikeyim. Burada yavaşlayacağız. Bak 70 diyorsa 70'le gideceğiz. Hani bak araba savrulmaya başladı. Simenovgrad'a gitmeyeceğiz. Düz devam ki. Bakalım şurada yine kapanmamış değil mi? Kapanmamış araba. Aynamıza bakalım. Aynamız kurtarıyor. Bundan sonra otobana bağlanacağız. Otobandan devam ki. Ondan sonra istikamet İstanbul yolu. Burada sol şeride geçiyoruz ki burada az ileride ağaçlar var. Ağaçlar fena. Şey çarpıyor. Hem tıra çarpıyor. Ve aman ha, tövbe tövbe. Kamera tabii yine kapanmış. Neden kapanmıştır? Sıcaktan kapanmıştır.
Michael! Beni izliyorsun, sana selam olsun Michael. Buradan Hollanda'ya selamlar. Michael'a selamlar. İzliyorsun Mehmet abi, selam olsun abi. <laughs> Abi bu Guk ne yapıyor orada bak. Bak şimdi gene.
Fako. Fako. Beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako. Bir kafanı kaldır.
Bu belediyede çalışıyor herhalde. Mümin Aga yetiştik. Öndeki araba Mümin Aga'nın arabası. Hemen yol boşken biz de hemen gelelim. Sen bekle çakay Malko. Takmış gözlükleri de be. Ulan hava karardı be. Encek. Teyzeler teyzeler de bunlar dayımış bunlar. Vallahi eğer burası böyleyse İzmir'i hayal edemiyorum. Şu an Bulgar saatine göre akşam 6 çeyrek, Türkiye'ye göre 7 çeyrek, 25 derece hava. Vallahi üstümde var kısa kollu, cam da açık yok, terliyoruz arkadaş. Ama yarını hayal edemiyorum. Şimdi birazdan otobana bağlanacağız. Otobana bağlana kadar da kapı kapanmaz inşallah. Ay kapı diyorum ben, ne kapısı be? Kamera kapanmaz inşallah otobana bağlanana kadar. Bu araba bizim arabalardan mı? DSV ya. M-Trans'ın arabası mı? M-Trans. Şeyde gelmiş. Şenol abim o kim bilmiyor. Evet, İstanbul ayrımına geldik. Sofya, Slivengrad. İstanbul sapağına geldik. İstanbul 343 kilometre yazıyordu az önce de onu yakalayamadım. Not now.
İşte burada da Bulgaristan'da tarım ağırlıklı. Genelde köyde yaşayanlar böyle çiftçilikle uğraşıyorlar, tarımla uğraşıyorlar. Ekim biçiyorlar, dövüyorlar, topluyorlar. Slivengrad. Ya tekere bak lan. Oğlum benim tır kadar tekere anasını satayım. Dayı ne yapıyorsun be? İstanbul, Slivengrad, İstanbul 343 diyor. E80 otoyolunda Slivengrad 67. Biz sınıra 70 diyelim. Bir akşam günü Bulgaristan. Kimileri gidiyor, kimileri geliyor. İnşallah kör parklarda bir şey yoktur ve temizdir. 2-3 saat öncesinden bir şey dendi ama. Kirli milli dendi ama. Allah 0-0 gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bulgaristan böyle. İstikamet anavatan. İstikamet Edirne, Türkiye. Videoyu izlediğiniz için hepinize noga mersi, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayalım.